Selamlar YouTube kankilerim. Hoş geldiniz. Bugün Rise Online World'de toplayıcılık rehberi yapacağız. Abicim kolay gelsin. Mevsimlik işçi arıyormuşsun. Tecrüben var mı? Abi Rise Online'da harvesting'im otuz. Pazartesi mi geleyim? Sigortasız mı? Bu videoda toplayıcının tüm detaylarına girmeyeceğiz. Size yeterli kadar bilgi verip toplayıcılığı hazır hale getireceğim. Daha detayını isterseniz de ileriki videomuzda odunculuk rehberinde A'dan Z'ye tüm her şeyi anlatacağım. Ve bunun yanında tüm toplayıcılık ve tüm mesleklerin rehberini A'dan Z'ye yapacağız. Şimdi kankiler, Rise Online'da sekiz tane toplayıcılığımız var. Bunlar da sırasıyla woodcutting, odunculuk, mining, maden, quarrying, taş kırma diyebiliriz. Arkeoloji, adından da arkeolojik, fishing, balık, harvesting, çiftçilik, skinning, dericilik, herbalism, bitkicilik. Ve bunları nerede kullanıyoruz diye soracak olursanız, odunu sağlam kalaslar yapıp bu kalasları klan binalarını yapımında veya tamir etmede kullanabiliyorsunuz. Mining'i de aynı şekilde geçerli. E, mining'in sadece bir farkı var. Mining son seviyelerde özel madenler var. Böyle üç saatte falan çıkan. Onları cevher crafting yani aksesuar yapımında kullanıyorsunuz ve gerçekten para edebiliyor. Quarrying ise tamamen klan binası tamir ve klan binası inşaatı üzerine kullanılmakta. Arkeolojiden tamamen balık tutmak için solucan çıkmakta ve bunun yanında arkeolojiden nadir taşlar atıyor. Bu taşlarla aksesuar mesleği yapımında kullanıyor ve gerçekten para ediyor. Fakat bunun yüzdesi düşük. Balıkçılık alanından düş balıkçı balık tutuyorsun. Ee, balık tutmak için solucan lazım. Bunu balıkçılık rehberine daha da detaylandıracağız. Bu topladığınız derileri işte deri işleme mesleğinizde bütün haline getirip ileride kıyafet yapımında kullanabiliyorsunuz. Herbalism, çiçekçilik. E, bunda benim bir tık da gözüm kaldı. Çiçeğinizi toplayıp kendi potunuzu yapabildiğiniz ilginç yerlere kadar gidiyor. Çiçek topluyorsunuz. Bu çiçekleri işte pot yapımında falan kullanıyorsunuz. Mesleklerin hepsini on level'a kasmış durumdayım neredeyse. Birkaçı altı kaldı. Mesleklerle ilgili size şöyle bir bilgi verebilirim. Yani on level'a kadar Quarrying çok güzel kazandırıyor. Odunculuk fix bir kazancı var. Arkeoloji solucan atıyor. Hiç kazanmıyorsunuz neredeyse. Balıkçılık e işte balıkta A F K farmına bakacağız. Harvesting kazandırıyor. Deriyi zor buluyorsunuz. Bana kalırsa en zor kasılan deri olabilir. Çünkü bir tane geyik buluyorsunuz ve çok az X P veriyor. Çiçekçilik rahat kasıyorsunuz. Mining rahat kasıyorsunuz. Yani rahat derken insanlar bunları toplamıyor. Siz rahat rahat toplayabiliyorsunuz. Fakat mining'in süresi uzun sürüyor. Bunların sürelerinden de birazdan bahsedeceğiz. Bu kaynakların hepsi doğru yönde olduğu için doğru yön açısından rahat rahat on level yapabiliyorsunuz. Tabii ki bu kaynaklar gene krallıklarda da var. Kankalar, topladığınız kaynaklar Dorion ve Kingdom'larda farklı X P vermekte. Mesela Dorion'da topladığınız bir odunculuk dört yüz elli verirken Kingdom'da top, aynı odunu toplarsanız yedi yüz yirmi X P almaktasınız. Yani krallıklarda biraz daha on level olduğu için orayı on level'dan sonra öneriyorum. Şimdi bu gördüğünüz tablo ise hangi karakterin hangi meslekte hangi toplayıcılıkta daha hızlı olduğunu gösteriyor. Biz bu bölüm e, meslekleri dışarıda bırakacağız. Sadece toplayıcıya bakacağız. Mesela Rogue karakteriyseniz arkeoloji yüzde on hızlı yapıyorsunuz. Onun haricinde balığınızı hızlı tutuyorsunuz. Mining'inizi yüzde beş hızlı topluyorsunuz. Quarrying yani taş kırmayı yüzde beş hızlı yapıyorsunuz. Skinning'iniz yüzde on hızlı. Odunları da yüzde beş hızlı kırıyorsunuz. Birazcık evet çok fazla her birinden bonus var. Harvesting yani çiftçilik ve bitki toplama hariç hepsinde görüldüğü üzere bir yüzdelik hızlandırma var. Warrior karakterimiz ise arkeolojiyi yüzde beş hızlı yapıyor. Balığı yüzde beş hızlı topluyor. Mining'i yüzde on hızlı kırıyor. Taş kırmayı yüzde on hızlı kırıyor. Skinning'i yüzde beş hızlı yapıyor. Daha sonra odunculuğu da yüzde on hızlı yapıyor. Bunda da bayağı bir şey eklemişler abi. Canım Priest'ime bakıyorum. Ben Priest oynuyorum bu arada. Birazcık o yüzden övebilirim. Arkeolojimizi yüzde beş hızlı yapıyoruz. Onun yanında balıkçılığımızı yüzde beş hızlı yapıyoruz. yüzde on beş çiftçilik yap, hızlı yapılıyor. yüzde on bitki toplama hızlı yapıyoruz. Onun harici bakıyorum başka bir şey yok. Büyücüye bakıyoruz. Mage'ler yüzde beş arkeoloji hızlı yapıyor. Balığı yüzde beş hızlı tutuyorlar. Harvesting'i yüzde on hızlı yapıp bitki toplamayı da yüzde on beş hızlı yapıyorlar. Evet, birçoğu yani böyle arkeolojide herkes hızlı gördüğümüz üzere. E, meslek bonusları da var ama Rogue ile Warrior burada bir tık abartılmış gibi geldi bana. Bilmiyorum. Onlar şu daha kalabalık gibi gözüküyor. Burada gördüğünüz malzemeler de bizim toplayıcılık araç gereçlerimiz. Her on level'da bir araç gerecimiz değişiyor ve daha hızlı toplamaya başlıyoruz. Toplama hızlarını birazdan sizlere göstereceğim. Şimdi arkeolojide mesela Common Shovel kullanıyoruz. on level'da ikiye ayrılıyor. Rare Shovel yani nadir shovel, kazma diyoruz. Shovel değil de kazma diyelim. Shovel'in Türkçesi kazma. Nadir kazma veya Enhanced nadir kazma yapıyoruz. Şimdi Enhanced ne oluyor abi? Enhanced şu oluyor. Siz diyelim bunu on level'da, yirmi level'da ve otuz level'da takabiliyorsunuz. Bu Weapon Smith ile craftlanıyor. Malzemeleri şöyle elde ediyoruz. Weapon Smith'i kasmanız gerekiyor. Ya da kasılı birisine verip bu itemleri al-, yaptıracaksınız. Ya da bunu hazır alacaksınız pazar. Bu itemlerin N P C'de satılandan ne farkı var? Abi bu itemler otuz level'da mesela bahsedelim. yüzde yedi daha hızlı toplayıp yüzde yedi daha fazla X P kazanıyorsunuz. İleride diyelim bir, e, kırk level yapacaksınız. Mesleklerin devamı gelebilir. Bunun için işinize yarayabilir. Ve aslında dediğim gibi yüzde yedi hızlı toplama, yüz saniyede topluyorsanız yedi saniye daha az olur. Başlangıçta on level'dakine yüzde üç bonus, yirmi level'dakine yüzde beş, son level'da ise yüzde yedi bonus sağlıyor. on level'da yüzde üç ekstra X P alıp diğerlerinden daha az kaynak toplayarak daha çok X P kasabilirsiniz. Bunu da yolunu açar. Tabii ki bunlar gene N P C'de satılacak. Başlangıç tools'larımız Common'la başlıyoruz.
Common yani Basic Tools'ları Supply Merchant'tan alabilirsiniz. Common, Rare, Epic ve Unique olarak gidiyor. on K, yüz K, bir M, on M olarak N P C'de satılıyor. Buradan başlangıç tools'larınızı alıp on level yapıp bir üstü yükseltip yirmi level yapıp bir üstü yükseltip otuz level yapıp bir üstü yükseltebiliyorsunuz. Tabii ki unutmadan bunları da level'ı var. Diyelim ki toplayıcınızı on level yaptınız. Fakat siz on level toplayıcılık malzemenizi takamıyorsunuz. Çünkü altmış level olmanız gerekiyor. yirmi level'lık bir tools'unuzu, araç gerecinizi takmak için, toplayıcılık için yetmiş level olmanız gerekiyor. otuz level toplayıcılık araç gerecini takmak için de yetmiş beş level olman gerekiyor. Bu Enchanted'da da geçerli. Tabii toplayıcının yanında şöyle bir şeyler de var. Nazca Kingdom'da ve Protean Kingdom'da hem town'umuzda hem de bazı village yani köylerde chicken adlı tavuklarımız var. Bunlar normal tavuk. Bunları kestiğiniz zaman içinden yumurta düşüyor. Bundan düşmedi. Bu yumurtaları da gidip pazarda satabiliyorsunuz. Çoğu yemekte kullanılıyor. Bu tavuk da aynı zamanda raw chicken diye bir şey de atıyor. Bundan da bir yemek yapılıyor ama çok para etmiyor. Ama bu yumurta iyi para ediyor. Birçok yemekte de bunu istiyor. Bunu dediğim gibi Nazca Kingdom ve Protean Kingdom'da Town'da ana bölgede veya village'lerinizde ışınlanarak girişindekini kesebilirsiniz. Mesela ben direkt Eden Village'e gideceğim. Eden Village'de gördüğünüz üzere burada tavuk var. Bütün köyde Burton Camp'ta da var. Buraları tek tek gezip bu tavukları da farmlayabilirsiniz. Peki toplayıcılığı anladık. Toplayacak malzemelerini de anladık. Peki topladıklarımız ne kadar ediyor? Neye yönlenmeyiz? Ne kadar kazanacağız diye soracaksınız. Odunculuktan başlayalım. Odunculuktan başlangıçta Oak Wood topluyorsunuz. Ve Oak Wood tanesi şu an Gallia serverında on üç buçuktan gidiyor. Ve odun toplarken yüzde on beş şanslı galiba Award Leaf topluyorsunuz. Award Leaf şu an üç yüz coin'den gidiyor. Fazla para etmiyor. Bunun kullanım alanı çok kısıtlı çünkü. Daha sonra mining topladınız diyelim. Copper ore topluyorsunuz. on level'a kadar. Copper ore'nin tanesi üç dokuz yüzden gidiyor. Çok para etmiyor. Daha sonra Rockstone'a geliyoruz. Taş kırma. Bu iyi para ediyor. Herkes bunu kovalıyor. Rockstone elli yedi K'dan gidiyor ama unutmayın ki taş kırarken yüzde otuz üç şansla dandik taş da gelebilir. Para etmeyen taş. Daha sonra arkeolojiden bahsedeceğim. on level'dan önce arkeoloji cidden kazandırmıyor. İçinden sadece solucan çıkıyor ve solucan şu an iki yüz yirmi coin'den, bu piyasa düşmüş bir tane koymuş. iki yüz elli coin'den, iki yüz yirmi coin'den falan gidiyor. Daha sonrasında balıkçılık. Balıkçılıkta on level'a kadar para eden horse var. Bunu da worm kullanarak tutuyorsunuz. Bu bir iki yüzden gidiyor. Bu çok tutuyorsunuz yani buna, öyle söyleyeyim.
Daha sonra Harvesting'de para eden, daha sonra Harvesting'de neler topluyor, topluyoruz, ne kadar ediyor ona bakalım. Domates var. Domatesin tanesi iki buçuk K. Patates var. Potato diye yazılıyor. Bunun tanesi on altı K. Daha sonra havuç var. Havucumuzu topluyoruz. Havucun tanesi altı K'dan gidiyor. Kotonu da buradan topluyoruz. Kotonun da başlangıç fiyatı iki bin yedi yüz elli. Ve bir de mısır var. Mısırın da fiyatı altı buçuk K. Dericilikte ise geyik derisi. Geyik derisi şu an on bir dokuz yüz doksandan gidiyor. on iki K diyebiliriz. Bir de zebra derisi var. Zebra bulduğunuzda daha fazla X P veriyor. Geyikten daha fazla. Derisi de on üç K diyor. Çiçekçilikte ise wormwood var. Bu üç K'dan gidiyor şu anlık. Bir de rose hip var. Bu da iki K'dan gidiyor. Yumurtaya bakalım. Yumurtanın şu an gidiş fiyatı beş K. Raw Chicken'a bakalım. Bu da iki K'dan gidiyor. Meslekleri on level yapmanız için gereken X miktarı her meslekte iki yüz bir bin. Toplayıcılığı kasmak zor mu diye aklınızda canlanmış olabilir. Şöyle özetleyeyim. Toplamda bize iki yüz bir bin X P lazım. Bir odundan da dört yüz elli X P geliyor. Toplamda biz dört yüz kırk altı yani dört yüz kırk yedi de diyebiliriz. dört yüz kırk yedi tane odun kırdığımızda bizim odunculuğumuz on level oluyor. Fakat bunu basit olarak dediğime bakmayın. Normal bir odunu yüz sekiz saniyede kırıyorsunuz. Premiumumuz varsa bu yüzde yirmi hızlanıyor. Hadi doksan saniye diyelim. Siz bir tane odunu bir buçuk dakikada kıracaksınız. Bu odunları tekrar spamlanması on dakika sürüyor ve on dakika sonra diğer oyuncuların gelip bunu da sizin elinizden alma şansı var tabii ki de. O yüzden birazcık orada zorlanıyor ve rekabete biniyor. Size şunu da cevabını vereyim. Premiumsuz toplayıcılık yapılır mı? Yapılmaz abi. Ben işte toplayıcılıktan para kasıp premium'u öyle alacak diyenler vardır aranızda. Fakat premiumsuz toplayıcılık tam bir işkence abi. Sebebini şimdi size göstereceğim. Bu çarı taş kırmaya bırakıyorum ve kronometremi açıyorum. Normalde bu taşı yüz kırk dört saniyede kırması gerekiyor karakterin. Şu anda başlattım. Bakalım kaç saniyede kaç dakikada kıracak. Dostlar tamı tamına dört dakika kırk beş saniye. Yani yüz kırk dört saniyede kırdığımız copper'ı premiumunuz yoksa iki kat yavaş kırıyorsunuz. Premiumunuz varsa yüzde yirmi hızlı kırıyorsunuz. Bu yüzden premiumsuz toplayıcılık tamamen vakit kaybı diyebilirim. Tabii ki bunu mining için yaptık. Harvesting için harvesting'i otuz saniyede topluyorsanız premiumsuz altmış olacak. Orada belki olabilir. Ama uzun süreli toplayıcılıklar için değmez bence. Premium gerekli. Toplayıcılığı on level yaptınız diyelim yirmiye kadar tabii ki daha çok X P isteyecek. Birden ona iki yüz bir bin istiyorsa on birden yirmiye bir buçuk milyon istiyor. yirmi bir oda otuza beş milyon istiyor. Fakat Siz diyelim bir level'lık bir odundan dört yüz elli X P alıyordunuz. on level'lık bir odundan sekiz yüz X P alacaksınız. Sizin on level toplayıcılıktan aldığınız X P'ler de artacak böylece. Benden de bu video bu kadar diyelim. Videoda kullandığım bilgiler rise rehberi nokta com'da ulaşabilirsiniz. Site sahibine konuştum, dedim böyle videoda kullanacağım bir mahsur olur dedim. Onlar olmaz dedi. Ben de koydum. Siteden istediğiniz zaman bunlardan yararlanabilirsiniz. Ben de buradan alıp size bilgilere birleştirip anlatmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Katılmadıysanız Discord'a katılıp Rise Online Perm almayı unutmayın. Rise yayınlarımızda Twitch kanalında sabah ve öğlen arası yapıyoruz. Kendinize iyi bakın kankiler. Görüşürüz.